Hedefim asker olmak. Çalışma olarak da her gün 300 soru çözüyorum.
Nükleer mühendisi olmak. Bunun için fen bilgimi geliştiriyorum ve sayısala daha çok yoğunluk veriyorum.
Savcı olmak, iyi bir üniversite okuyup savcı olmak istiyorum.
Hedefim resim öğretmenliği okumak. Bu resim sanatımı daha çok yükseltmek.
Düzenli olarak çalışıyorum ve doktor olmak için gayret gösteriyorum. Özel harekat polisi olmak istiyorum.
Uzman psikolog olmak istiyorum.
Save me from me. Go on, leave me. I'm not sure you needed me.